Günaydın herkese. Kanala hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi Apotemiden bir e, hız ya da sayı problemi sayılabilecek bir problem çözeceğiz. Hemen başlayalım. Bu uzunluklar birbirine eşit olduğu için ve ben herhangi bir katını seçip yirmi dört demek istedim. Şuraya yirmi dört, hepsi yirmi dört santim. Ee, sırasıyla dört saatte, altı saatte, üç saatte, iki saatte bittiği için yedi saatin önce dört saatini sağdan A kısmını bitireceğiz. Sonra altı saatte B'nin tamamı bitiyorsa kalan üç saatte de yarısı bitecektir. Yani yirmi dördün yarısı on iki santim. yedi saati bir de sağdan getireceğiz. Ee, D'nin tamamı iki saatte bitiyor. Kalıyor bize buradan beş saat. üç saatte de C'nin tamamı bitiyor. Kalıyor iki saat. iki saatte de altı saatte biten B'nin bir bölü üçü bitiyor. Yani yirmi dördün bir bölü üçü dört. dört santim de buradan gidiyor. Kalıyor burada dört. O zaman hesaplayalım şimdi. dört çarpı yirmi dört payda da olacak. dört çarpı yirmi dört eksi şurada kalan dört santim payda olacak. dört parantezine alıp şurayı dört çarpı yirmi üç diye yazabiliriz. Burası da dört çarpı yirmi dörttü. dörtler gider. Cevap B seçeneği.